Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. oynuyoruz. Kanalımda ilk videom, yani normal video olarak short videosu atmıştım. Bu videodan sonra eFootball Konami ve Minecraft e, videosu atacağım. Schoolboy Runaway videosu atacağım. Yani her bulduğum videodan atacağım arkadaşlar size. Bir de şöyle bir kulübümüz var arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Adı Slanderler. Böyle. Gereken kupa sekiz yüz. Zaten sizde sekiz yüzden fazla vardır. Ben buna inanıyorum. Siz de bekliyoruz arkadaşlar kulübümüze. O zaman savaşlarımıza başlayalım. İlk olarak ücretsiz hediyelerimi alayım arkadaşlar. Belki star hediyesi falan gelir. D P katlayıcı. Her gün tek verdiği şey D P katlayıcı, D P katlayıcı, D P katlayıcı. Şimdi arkadaşlar ilk olarak görevlerden yapalım birazcık. Ondan sonra da normal savaşlara geçeriz. Şimdi burada Rosa'yla daha çok görevim olduğu için büyük ihtimal Rosa'yla oynayacağım. Ve hesaplaşma modunda oynayacağım. Brawl Hockey falan diyor. Arkadaşlar bu arada aşamalı da benim kadar şeyi olanlar e, gelebilir. Yani beraber oynayabiliriz. Aşamalı kasmak isteyenler, kasamayanlar. Ben çok iyi aşamalı kasıyorum arkadaşlar. Aşamalı da oynarız. Şimdi çift hesaplaşma oynayalım. Dün çembelek oynarım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şişi. Düğün çembelek sağ oynarım. Çeyrek takayım. Baldızı bala bandırayım. Cuppa cuppadan pop yapıyorum. Fevzi gel, ikimiz de aynıyız.
Şurada biri var. Alırız, alırız, sıkıntı yok. Anam oradaki biraz zor. Şuradan kutumuzu alalım arkadaşlar. dokuz tane kutumuz var. Bizi kimse öldüremez. Havalanıyoruz böyle. Haydır oğlum, haydır, haydır. Düğün çembelek sağ oynarım. Çeyrek takayım. Baldızı bala bandırayım. Cuppa cuppadan pop yapıyorum. Düğün çembelek sağ. Arkadaşlar on iki tane yükümüz var. Şu an bizi kim öldürebilir? Öldürebilen karşımıza çıksın. Lan çok dondu. Şuradan ben arkadan gidiyorum, sen önden git. Arkadaşlar tabii biz Ferit kadar çakma olmadığımız için böyle seslendirmiyoruz oyuncuları. Mesela ben şey yapmıyorum, bizim bu Cici'yi seslendirmiyorum mesela. Tamam abi falan diye seslendirmiyorum. Victory. dört kişi öldürmüşüz, iyidir. Tekrar. Arkadaşlar bu arada bir de benim on bir seviyede Spike'ım var. Bana karşı çıkabilen gelsin. Kolay da gelsin. Şöyle. Arkadaşlar bu arada niye ikide bir bakıyorsun derseniz yukarıya e, kayıt durabiliyor. Kayıt durursa da videodan çıkabiliyor. Bak geçiyorum. Geçiyorum seni. Ben Messi'yim. Hayır, Ronaldo'yum. Squid Game şekeri. Donmasa o yükü ben alacaktım. Gel bakalım buraya. Dost olmak istemedi. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Gelen şeyi şöyle vurarak engelleyebiliyorsunuz. Sıkıştık. Sıkıştık. Çok fena sıkıştık. Bizim adam. Helalsin lan. on yüklü adama niye bulaşıyor lan? Sen salak mısın? Neyse öldürürüz. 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 Düğün çembelek sağ oynarım. Hadi öldür Frank'i. Frank'i öldür. Öldür Frank'i. Franklin'i. Skibidi sigma. Skibidi sigma. Senin gibi mi sigma? Go miss my games. Go miss my games. Oo, valla şeyle zor öldürdük arkadaşlar adamları. Nasıl şeyse. Tek sen mi kaldınız lan? Tek siz mi kaldınız oğlum? Çok kolaysınız lan siz. Kolay lokmalar. Kolay lokma. Kolay lokma. Neyse, o orada sıkışır. Hadi bye bye.
Derler ya B B bye bye. Tamam, kayıt devam ediyor arkadaşlar. Şu an ikinci savaşımızı yapmış olduk. Yakında elli aboneye ulaşınca canlı yayın açacağım ve takipçilerimle oynayacağım. Siz de destek olup çekilişe katılabilirsiniz. Takipçilerimle oynadıktan sonra kim daha güçlüyse ona Brawl Pass vereceğim. Brawl Pass Plus yani. İsteyenler abone ol, like atsın. Tek şartımız budur arkadaşlar. Başka bir şartımız yok. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız yorumlara da yazın arkadaşlar. Abone olup like atın. Yazın yorumlarda, deyin ki ben abone oldum, like attım, oyunların ustası deyin. Ben de sizi çekilişe katayım arkadaşlar. I D'nizi de yorumlara yazmayı unutmayın, yoksa çekilişe sizi alamam. Yani arkadaşlık atacağım ben size. Colt geliyor lan, Colt. Müslüm. Müslüm Junior. Helal olsun lan. Adamlar beni iyi öldürdü. Ana, üçüncü olduk lan. Onu da orada öldürmüşler. Ultimi kullansaydım. Kullanamadım. Çıkıyorum. Bu adamla oynamaktan sıkıldım. Şöyle hemencik açıyoruz. Kardeşim açsın. Kardeşim.
Efendim?
Gel aç bunu.
Neye?
Bunu. Hadi belki şanslısındır. Hadi. Hadi. Bir süper ender ver. Vermedi be.
Bir tane de dedim belki olabilir.
yirmi üç tane kupa verdi arkadaşlar. Spike'ım da burada arkadaşlar işte. Daha on bir seviyesini açmadım. iki, iki bin kupa sonra on bir seviyesini açacağım arkadaşlar. Bu kim lan? Sese gel. Hakikaten sese gel mi ki? Yok ya. Sese gel değildir hakikaten. kırk dokuz savaşçısı varmış arkadaşımızın. Leon'u on seviye, on bir seviye Piper'ı var. Shelly'si, Edgar'ı var. Ondan sonra başka da on bir seviyesi yok ama iyi oyuncuları var arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kardeşimizi. Ve devam ediyoruz. Bir dakika, görevlere bir bakayım. Fazla acele edilecek bir şey yoksa şey yaparız. Aha, aha şeyden bir şey gelmiş. Kıdemli üye Kerem. Bu kulübün başkanı kim? Dur ya, bir şu Kerem'e yazacağım.
Yazdım arkadaşlar, gönderiyorum. Biri kasınca herkese mi? Bir dakika. Şey yazacağım bunlara. Canlı yayın değildi işte. Arkadaşlar ben bir durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şu an ben takipçilerimi aldım ve beraber şey kasacağız. Kupa kasacağız. Hadi başlayalım o zaman. Maksimum Spike'ımızı seçtik. Arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar e, hazır verince geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, başladık savaşımıza. İnşallah güzel bir savaş olur. Geliyoruz. Ve başlıyoruz. Hemencik gönderelim. Hadi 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 hadi. Nasıl yediniz abi? Arkadaşlar salaklaştı bizim takipçiler. Kimse şu an iyi oynamıyor. Dondu. Arkadaşlar devam. Devam. Kasın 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 kasın. Hayır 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 hayır. Hayır abi hayır abi hayır abi. Çok yanlış bir yere ulti attım arkadaşlar oyunda donduğundan. Arkadaşlar oyun gitti. Arkadaşlar oyun gitti. Hadi lan gol atacağım.
Adam on bir seviye. U S is T N T. Maçı kaybettik. N T. Neyse arkadaşlar, biz birazcık kupa kazanalım çünkü çok kaybettik. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Tek hesaplaşmaya girdim. Daha demin bir işim çıktı. Bir de ben burada dost olmayı deneyeceğim. Bakın, dost olmamak gerekiyor. Hemen nasıl ihanet etti. Şöyle tekrar oynayalım. Oyun dondu arkadaşlar, oynayamadım. Tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada bir de yakında ben e, bedava ödül veren barkodlar bulacağım ve onları size göndereceğim. Shorters halinde. Siz de onları ekran kaydı alıp okutabilirsiniz. Abi hiç mi kimse dost olmak istemiyor ya?
Oğlum canım az. Siz de gelip beni mi buluyorsunuz? Anlamıyorum ki. Arkadaşlar hepsi gelip beni buluyor. Ben şimdi çıkacağım buradan. Arkadaşlar bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.